Evet Ödemiş, bayrakları görelim mi? Milletvekillerimize, bakanlarımıza Ödemiş'in nasıl ülke olduğunu tekrardan göstermenizi istiyorum. Haydi Ödemiş!
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların omuz ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Her zaman sözünün eri, çıktığı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır anaların duası. Recep Tayyip.
Rezil etmedin
Önceki dönem Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Mehmet Kasapoğlu aramızda. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Gençlik Kolları Genel Başkanımız Sayın Eyüp Kadir İnan aramızda. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. İzmir Milletvekillerimiz Sayın Mahmut Atilla Kaya, Mehmet Ali Çelebi aramızda. Hoş geldiniz Sayın Vekillerim. Sefalar getirdiniz Ödemiş'imize.
Sayın Vekilim hoş geldin. Suskun dünyanın gür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep.
Evet, kürsünün önünü açabilir miyiz arkadaşlar? Kürsünün önünü açalım.
Çok girmiyorsun abi, gel geri. Evet, çok girmiyorsun. Biraz geri gelelim, şurayı açalım biraz, tamam mı abi? Gel şöyle, hanımefendi. Abi.
Sayın Bakanım, Sayın Genel Başkan, Sayın Vekillerim, Ödemiş'imize hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bir nazik ziyaretiniz için teşkilatım adına, tüm Ödemiş adına sizlere teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Arkadaşlar bakın, otobüs biri çıktı, herkes geri gelsin.
Sözü fazla uzatmadan Sayın Mehmet Ali Çelebi Vekilime mikrofonu vermek istiyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Değerli Bakanım, değerli Gençlik Kolları Başkanım, değerli milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, teşkilatımızın kıymetli üyeleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Daha önce de bir ziyaret yapmıştık. 1-2 saatlik bir mesaimiz olmuştu başkanımla. Çok zevkli ve etkili bir konuşma gerçekleştirmiştik. Bir sohbet gerçekleştirmiştik. Ses. Ha, geldi. Bir sabotaj var bak. <laughs> İşin aslında özeti şudur. Mecliste de söyledim. Bu arada aramızda kalsın, Kandil'e bahar gelmedi.
Aramızda kalsın, Pensilvanya fareleri ülkemize geri dönemedi. Mavi vatandan vazgeçilmedi. Güneyimizde terör devleti kurulmadı. Azerbaycan dışlanmadı. Kanun hükmünde kararnamelerle atılanlar FETÖ PKK unsurları devlete doldurulmadı. Ve liderimiz Recep Tayyip Erdoğan yine dün olduğu gibi yoluna devam etti. Yıl 1923, 1699 Karlofça'dan sonra, 224 yıllık geri çekilişten sonra doğru adam doğru zaman Mustafa Kemal Atatürk'tü. Yıl 2023, Türkiye şahlanırken doğru adam doğru zaman Recep Tayyip Erdoğan'dı. Sizler gelecekte bugünler yazıldığı zamanlar Türkiye yüzyılının yaratıcıları olarak tarihe geçmiş şahsiyetlersiniz ve liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'la bu kutlu mücadeleyi devam ettireceğiz. Yol arkadaşı olmaya devam edeceğiz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, çok kıymetli ilçe başkanım, çok kıymetli kadın kolları teşkilatlarımız, Ödemiş'imizin gençlik kolları. Her birinize ne kadar teşekkür etsek az. Zaferimiz mübarek olsun. Biraz önce Mehmet Ali abim söyledi. Biz de kampanya zamanında geldik söyledik. Ama bugün zafer günümüzü kutlamaya geldik. Duran kalkanların değil, Ödemişli Efeler kazandı. Ödemiş'in desteklediği, Ödemiş'in her zaman yalnız bırakmadığı partimiz AK Parti kazandı. Sizlere ne kadar teşekkür etsek az. Kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza teşekkür ediyoruz. Ödemiş'e kampanya zamanında geldiğimizde ilçe başkanımızdan gelen notları, Ödemişli hemşehrilerimizin bize iletmiş olduğu talepleri, şikayetleri inşallah en kısa zamanda hükümet politikalarını çevireceğiz ve Ödemiş'i yatırımla buluşturmaya devam edeceğiz. Bugün teşekkür etmeye geldik. Oy veren, vermeyen tüm Ödemişli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Ödemiş için ve İzmir'imiz için daha fazla çalışma vakti diyoruz. Ve Ödemiş'in sokaklarında, Ödemiş'in köylerinde, Ödemişlerin bize iletmiş olduğu her sıkıntıyı yakından takip edeceğiz. Önümüzde yerel seçimler var. İnşallah Kaldığımız yerden devam etmek için Ödemiş Teşkilatımızla birlikte çok çalışarak Mart 2024 seçiminde bir kez daha AK Parti belediyeciliğini Ödemiş'e kazandırmak için çok çalışacağız. Bugün size teşekkür etmeye geldik. Gecenizi gündüzünüze kattınız ve çok çalıştınız. Cumhurbaşkanım adına ve partim adına her birinize çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Rabbim bizi nice bayramlarda buluştursun ve teşkilatsız bırakmasın diyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ödemiş'in güzel insanları, değerli hemşehrilerim, yol arkadaşlarım, dava kardeşlerim, sizleri en içten duygularla bu güzel günde, bu güzel birliktelikte, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Sizler destan yazdınız. 14 Mayıs'ta, 28 Mayıs'ta bu ülkenin yarınları adına, Türkiye yüzyılı adına mührünüzü vurdunuz, mührünüzü. Her birinize teşekkür etmeye geldik. Minnetimizi kelimelere sığdırmak tabii ki mümkün değil. Sizler bu ülkenin bugünleri adına, Ödemiş'in, İzmir'in yarınları adına gereğini yaptınız. Bizler de sizlerin hizmetkarı olarak, yol arkadaşı olarak, kardeşi olarak huzurunuza geldik. Sizler bizleri helal oylarınızla milli iradenin tecelligahı Yüce Meclis'e gönderdiniz. Her birinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Yanı başında sizlerin, biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Yanı başımda sizlerin helal oylarıyla seçilen birbirinden kıymetli milletvekili arkadaşlarım var. Gençlik Kolları Başkanımız Eyüp Kadir İnan var. Değerli milletvekilimiz Alpay Özalan var. Çok kıymetli milletvekilimiz Mahmut Atilla Kaya var. Değerli milletvekilimiz, kardeşimiz Mehmet Ali Çelebi var. Bundan böyle 7-24 Ödemiş için, Ödemiş'in birbirinden kıymetli halkı için, İzmir için, Türkiye için çalışmaya durmadan devam edeceğiz. Durmadan.
Ne dedi Cumhurbaşkanımız? Bu seçimin kaybedeni yoktur. 85 milyon kazanmıştır. 85 milyon. 85 milyon için. Dünya mazlumları için sizlerle birlikte çalışmaya devam edeceğiz. İşte az önce Eyüp Başkanımız bahsetti. Yeni hedef nedir? Ödemiş'tir. Yeni hedef nedir? İzmir Büyükşehir Belediyesi'dir. İşte belediye hemen yanı başımızda, yakında. Diyoruz ki Ödemiş Belediyesi bekle bizi, bekle! AK Parti'mizin hizmet bayrağını Ödemiş Belediyesi'nde dalgalandırmak için hazır mıyız arkadaşlar? Evelallah. Ödemiş'i yerel yönetimlerde de layık olduğu hizmetlerle buluşturmak için bugünden tezi yok, çalışmaya başlıyoruz değil mi? Evet. Ve inşallah Mart 2024'te nasıl Türkiye'nin diğer illerinde, ilçelerinde olacaksa İzmir'de de AK Belediyeciliğimizi, hizmetlerimizi tüm İzmir'le Ödemiş başta olmak üzere buluşturmak için canla başla çalışacağız. Ve bu güzel teşkilatla, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla, ana kademesiyle bu destanı birlikte yazacağız. Buna inanıyoruz. Bunun için sizleri hazır görüyoruz. Ve inşallah tıpkı bugünkü gibi zaferimizi kutlayacağız. Bayramımızı kutlayacağız ve hizmet yolculuğumuz bu anlamdaki Türkiye yüzyılı mücadelemiz tüm hızıyla devam edecek. Değerli arkadaşlar, bugün hem teşekküre geldik, hem önümüz bayram, Kurban Bayramımızı tebriğe geldik. Her günümüz bayram olsun, bayram neşesiyle, enerjisiyle dolu olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Evet, müzik. Ses.
Haydi dobra.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip
Bir açalım.
Ahmet hadi pazara al.